Birlikte evet, futbol oynuyoruz. <clears throat> Ben yeni açtım bu arada. Eski hesabım iyiydi birazcık. Başta Galatasaray. Bak, ben Galatasaraylıyım, yorumlara yazın. Hangi takımlısınız? Maça gidelim. Ben orta seviye oynayacağım arkadaşlar. Orta seviye oynuyorum ben. Profesyonel oynayamıyorum arkadaşlar. İleri diyelim. Evet, başlıyoruz. Uf, saha çok güzel arkadaşlar. Böyle pas atalım. Hadi be. Hayır. Koş. Koş Leo. Ah be. Lionel Messi be. Messi koşmadı. Arkadaşlar, gole gidiyorlar. Evet, bu kadar basit. Koş. <laughs> Arkadaşlar. Of be. Çok güzel pas gol şut çekmiştik arkadaşlar. Üf. Çok ah be. O gitseydi o top. Onlar bir şey yok. Koş, kaldır, kaldır. Hayır. Hayır hocam ya. Koş. Koş Robertson. Gel Ronaldo. Arkadaşlar gidiyor. Ara pas. Ah be. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ilerliyorduk. Lionel Messi. Lionel Messi Alexander koş. Koş Alexander. Arkadaşlar böyle olmayacak. Topu bile indiremedik yani. Öyle farz edin. Şöyle.
Lionel Messi, Messi, Messi. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Koş. Hadi. Hadi be. Tut topu. Aha yedik. Aha bittik. Bitmedik. <laughs> Böyle. Ah hocam bir şey. Hocam sarı kart olur. <laughs> Şöyle koş. Ah be. Koru, koru, koru. Oh be. Arkadaşlar. Çok tiskindim. Tırstım. Tamam tamam ilerle. Şöyle uçurak arkadaşlar. Uçuralım. Şöyle. <laughs> Pası. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Pas. Hayır. Tut Lionel Messi. Tut be. Sen tut. Ya hocam ya. Ne var? Arkadaşlar bizim mutlu olmamız gerekiyor ya. At. At topu yere, indir topu. Alexander koş. Koş Alexander koş.
There will be 1 minute added time.
Ben bot muyum? Kay lan. Şöyle. Arkadaşlar devre arası bitti. Öyle bir dünya yok. Koş. Lionel Messi. Çok güzel. Ah. Çarptı, koş Lionel Messi. Aha. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ah be, Lionel Messi tutsaydı çok güzel olurdu. Çok güzel bir paslaşma ve gol olacaktı. Çok kritik. Hocam bir şey ver artık. Burada duruyoruz. Aha. Aha adam. Haha. Tut. Oho. Ya arkadaşlar.
Alexander. Allah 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 Allah. Alexander be yapma. Gol! Gole bak! Gole bak! Çok güzel bir gol attık arkadaşlar.
The goal scorer for Galatasaray after 65 minutes is number 11.
Pas verir şimdi.
Substitutions taking place.
Şşş, öyle bir dünya yok.
71,550.
Ya hayır. Heh. Ya şöyle. Arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Oradan sıyrıldık Lionel. Lionel Messi. Üçüncü gol. Üçüncü gol arkadaşlar. Çok güzel bir gol.
For Galatasaray after 71 minutes is number 18, Lionel Messi.
<coughs> Arkadaşlar hala hastalığım gitti, kusura bakmayın. Gitmedi, kusura bakmayın. Allah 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 Allah.
Lionel Messi.
Tut. Ah be. Tutsaydım çok güzel olurdu. O golü çekseydim çok güzel olurdu ama. Çeksin. Of. Allah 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 Allah. Hayır. Hayır ya, hayır. <laughs> Ya. Bir de güldürmüyorlar. Heh. Böyle kalırsınız. Bak adama bak. Arkadaşlar adama bak ya. Şşş, sana ne oluyor? Kaldır, kaldır. Bir ara pas veremiyor benim adam ya. Ya. Hocam bir şey vermiyor. He, böyle olur işte. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz.
Substitution.
Yüksekten ara pas. Çok güzel. Yok değil. Hayır, hayır, hayır.
4 added minutes has been indicated.
Kaldır, kaldır. Hadi, hadi, hadi. Kurtar. Pası ver. Uy, helal olsun sana. Sen de bir tutsaydın topu be. Bu kadar. Arkadaşlar maç bitti. Bu kadar arkadaşlar. Kazandık 3-0. Adana'ya karşı.
Evet. İlerleyelim. Çok güzel oldu. İkinci sıradayız arkadaşlar. Hemen oynamamız gerekiyor. Git maça git. Onayla Fenerbahçe. Belki bizi yenebilir arkadaşlar. Galatasaraylı olanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Bizim takımımız böyle. Yeni başladığım için. Bir telefonda da hesabım var benim arkadaşlar. Çok güzel bir hesap. Biraz iyi var. İyi var bu arada. Arkadaşlar. Yürüyün, yürüyün. Of. Of ilerle. Hayır. <clears throat> Heh. Maç başlar başlamaz golümüzü atıyor muyuz? Hayır. Belki de atıyoruz. Kornerle. Şöyle yapacağım. Bak. Ya tamam korner. Ya. Bilelim. Arkadaşlar. Ya. Böyle tabletle yapıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar. Uy, hadi. Koş. Of. Hadi be. O kadar gittin. Geri aldık hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Livakovic açtı topu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır. Gol yedik arkadaşlar. Gol yedik. İnanamıyorum. Şimdi ben onlara sinirlendim. Sinirlendim arkadaşlar. Hayır ya. Alexander koş.
Ya bir pas atacaksın. Pas atmak o kadar mı zor yani? Of. Hayır, hayır. Evet. Ya hocam. Korner, korner, korner. Gol atarız belki arkadaşlar. Ya oraya değil. Hadi tut be. Gol. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.